Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf orijinal ders föylerinde öğrendiğimiz konularla ilgili, yani teklik, çiftlik, pozitiflik, negatif sayılarla ilgili arkadaşlar ne yapacağız? Uygulama soruları çözeceğiz. İki tane testimiz var. Bugün kazanım ödev testimizin birincisiyle devam edeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bunları kesinlikle ama kesinlikle benden önce denemiş olmalısın. Hadi bakalım, inşallah full yapmışsındır. Evet, başlayalım birinci sorumuzla. Ne diyor? Aşağıdaki ifadelerden hangisinin sonucu tektir diyor. Şimdi bütün şıkları teker teker inceleyelim. Şimdi arkadaşlar kuvveti pozitif sayı olduğu zaman bunları görmezden gelebiliyordum. 3 dediğimiz arkadaşlar tek sayı. 1 dediğimiz de tek sayı. 2 tane tek sayıyı topladığım takdirde ne olacak arkadaşlar? Çift olacak. Ben neyi arıyorum? Ben teki arıyorum. Dolayısıyla A şıkkını eledim. Bakın 10 pozitif sayı eledim. 7 pozitif sayı olduğu için görmezden geldim. 2 çift sayı, 6 da çift sayı. 2 tane çift sayıyı topladığım takdirde arkadaşlar sonuç çift olacak. Ben teki arıyorum. Dolayısıyla B'ye de gitti. Bakın bunlar da yine kuvvetleri pozitif sayılar. Bunları da görmezden geliyorum. 10 dediğimiz çift sayı çarpı 5 dediğimiz tek sayı artı 12 dediğimiz de çift sayı. Çift sayıyla tek sayıyı çarparsam zaten çift olacak. Çiftle çifti toplarsam arkadaşlar çift olacak. Ben teki arıyorum. Dolayısıyla bu da gitti. Bakın 4 pozitif sayı, o yüzden eledim. 11 tek sayı. 1 de tek sayı arkadaşlar. Tek sayıdan tek sayıyı çıkarsa ne olacak? Çift olacak. Ben bunu da aramıyorum. Bakın 5'leri ve 3'leri yine görmezden geldim. 4 çift sayı, 7 tek sayı arkadaşlar. Çiftle tekin toplamı ne olacak? Tek olmuş olacak. Buna göre doğru cevabımız E şıkkı. Bakın benden size bir tavsiye. Bu şekilde deneme sorularında siz her zaman E şıkkından başlayacaksınız. Genelde bunları D şıklarına, E şıkkına falan saklamayı çok severler. Tamam mı? Ben size şimdi bütün hepsini göstermek adına A'dan başladım. Hepsini gösterdim ama sen ilk başta test çözerken E şıkkından başla. Tamam? Bu tavsiyeme uy. Geldik şimdi ikinci soruya. X tam sayısı için diyor. X artı 1 sayısı çift tam sayı olduğuna göre. Bakın arkadaşlar x tam sayı demiş mi dememiş mi? Bak bunlar çok önemli. Tamam mı? X artı 1 neymiş arkadaşlar? X artı 1 çiftmiş. Dolayısıyla hemen notumuzu alalım. X artı 1 çift. Arkadaşlar bakın buradan 1'in ben tek sayı olduğunu biliyorum. Değil mi? X ne olursa sonuç çift olur. Tabii ki tek olursa. Tekle tekin toplamı çift olacak ya. O zaman ben buradan x'in tek olduğunu buldum. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu çift tam sayıdır diyor. Bakın ben yine ne yapacağım? Size hepsini göstereceğim tabii ki. X tek sayı arkadaşlar. Bak 3 tek sayı. X de tek sayı.
2 çift sayı. Tek sayıyla tek sayıyı çarparsam tek olacak. Tekle çifti toplarsam arkadaşlar sonuç tek olacak. Ben ne arıyorum? Ben çift arıyorum. Dolayısıyla A şıkkı gitti. Şimdi bak x ortak parantezine alabilirim değil mi ben şurada? X ortak parantezine alırsam iki tane x var ya. Bir tanesini kapının önüne aldım. Bir tanesi x'te kaldı. Şimdi bunun katsayısı 1. X'i kapının önüne aldıysam önde ne kaldı? 1 kaldı. Artı 1. Bak şunu hatırladın değil mi? X ile x artı 1. Bunlar ardışık sayı. Ardışık sayıların çarpımı daima arkadaşlar ne oluyordu? Çift oluyordu. Bir de tek sayı. Çiftle teki toplarsam arkadaşlar tek olacak. Ben çift arıyorum. Dolayısıyla B de gitti. 7 tek sayı. X de tek sayı. 1 tek sayı. Tekle teki çarparsam tek olacak. Artı tek. Tekle teki toplarsam da çift olacak arkadaşlar. Bakın bu da olmadı. D'ye bakıyorum. Bakın 5 tek sayı. X de tek sayı. 4 çift sayı. Tekle tekin çarpımı tek. Tekten de çift çıkarsa arkadaşlar tek olacak. Bakın ben neyi arıyorum? Ben çift arıyorum değil mi? C şıkkı arkadaşlar, C şıkkı çift bulduk bak burada. Cevap C olacak o zaman. Tamam. Şimdi E'ye de bakalım. Şimdi arkadaşlar şu zaten 4'ten dolayı ne olacak? Çift olacak. Çift sayıyı bir şeyi çarparsam arkadaşlar sonuç çift olacak. Artı x zaten tekti. O yüzden bakın 2 pozitif olduğundan dolayı görmezden geliyorum. O yüzden bak x de tekti. Tekle çiftin toplamı da tek olacak. Ben çift arıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu da gitti. Doğru cevabımız neymiş? C şıkkıymış. 2'de 2 değil mi? Güzel. Bakın bu önemli bir soru tipi arkadaşlar. Bu önemli bir soru tipi. 3a artı 5 ifadesi tek tam sayı. Bak burada a tam sayı demiş mi? A tam sayı dememiş. Bak bu lafımı unutma. A tam sayı dememiş. 3a artı 5 ifadesi tek tam sayı demiş. Bak 3a artı 5 neymiş arkadaşlar? Tekmiş. Tamam. Şimdi bak bu 5 tek sayı değil mi? Evet. Bu 3 de tek sayı. Tek sayıyla ben arkadaşlar A'yı çarpacağım. Değil mi? O zaman A burada ne olmalı? Bak A çift olmalı. Sebebi ne? Tekle çiftin çarpımı çift. Çiftle tekin toplamı arkadaşlar ne olsun? Tek olsun. Sonuçta tek olmasını istiyorum ben. Anlaştık mı? Demek ki buradan A'nın çift olduğunu anladık. A çift mi? Pardon. Hayır. Değil. Niye? Bak eğer bunu böyle yaptıysan buradan hatalı çıkacak arkadaşlar. Niye? Ben A'nın tam sayı olup olmadığını bilmiyorum. Dolayısıyla bu tip sorularda arkadaşlar şöyle yapacaksın. Bak, siliyorum şurayı. İnşallah böyle yapmadın. Tamam mı? Ben sana göstermek adına bu şekilde yaptım. Ama A çift dediysen maalesef kaybettin. Şimdi 5 tek sayı değil mi?
3A ifadesi ne olması lazım arkadaşlar? Bakın çift olsun ki çiftle tekin toplamı tek olsun arkadaşlar. Eğer bana bak A tam sayı deseydi o zaman ben şuradaki çıkarımı yapabilirdim. A çift sayıdır diyebilirdim. Ama A hakkında bana bir şey söylememiş arkadaşlar. Dolayısıyla ben 3A ifadesini ne diyeceğim? Çift diyeceğim. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar hani bak şundan dolayı şimdi 3A ifadesine ben çift dedim ya. Bak A tam sayı A'ya tam sayı vermeyeceğim ama sonucu yine çift çıkaracağım. Bak ben A eşittir 2 bölü 3 olsa. Tamam. 3 ile 2 bölü 3'ü çarpacağım. Bak 3'ler sadeleşirse ne kalacak? 2 kalacak. 2 çift değil mi? Bak A'ya ben tam sayı demedim ama sonuç yine çift oldu. Dolayısıyla arkadaşlar A tam sayı diyor mu demiyor mu bizim için çok önemli. Anlaştık mı? Dolayısıyla 3A'ya ben çift diyeceğim arkadaşlar. O zaman ben A ile ilgili herhangi bir bilgi bilemediğimden dolayı bak bunlar olmaz. Bak bu da olmaz. 2A'yı da bilemiyorum. Olmaz. Şimdi 3A olabilir. Bak ben 3A'nın çünkü çift olduğunu biliyorum. Bak 3A'nın çift olduğunu biliyorum. 8 de çift sayı. Çiftten çifti çıkartırsam çift olur. Ben de zaten çift arıyorum. Dolayısıyla bak cevabımız D şıkkı. Şimdi E'ye bakalım. Şimdi bak 6A'nın içinde de 3A ifadesi var ya. Bak ben 6A'yı 2 çarpı 3A şeklinde yazabilir miyim? Evet. Artı 1. Şimdi arkadaşlar bakın 3A'nın ben ne olduğunu biliyorum? Çift olduğunu biliyorum. 2 de çift değil mi? Evet. 1'in de tek olduğunu biliyorum. Çiftle çifti çarparsam çift. Çiftle teki toplarsam bak tek oluyor. Tamam mı? Dolayısıyla E şıkkını da elemiş olduk. Doğru cevabımız D şıkkı. Bak süper soru. Tamam mı? Geldik dördüncü soruya. X, Y ve Z tam sayılar olmak üzere diyor. Bak bu kriter çok önemli değil mi? Tamam. Bu çarpım tek sayıymış arkadaşlar. Bak şimdi bu çarpım tek, tek olacaksa o zaman bu çarpanların her biri ne olması lazım? Tek olması lazım. Niye? Çünkü bu çarpımlardan bir tanesi bile çift olmuş olsa çift sayıyla neyi çarparsam çarpayım sonuç çift olacak arkadaşlar. Değil mi? Dolayısıyla her biri tek olacak. O zaman değerlendirelim. X eksi 2 tek olacak. Buradan arkadaşlar bakın 2 nedir? Çift sayıdır. Sonucun tek çıkması için x'in ne olması lazım? Tek olması lazım ki tekten çift çıkınca ne olsun? Tek olsun. Tamam. Şimdi şöyle bir çizgi atalım. Ne olacak? Y kare eksi 1, y kare eksi 1 bunun sonucu da tek olacak. Şimdi kare arkadaşlar 2 pozitif olduğundan dolayı görmezden geliyorum. Bakın bu bir tek sayı. Sonucunda tek olabilmesi için y'nin ne olması lazım? Çift olsun ki çiftten tek çıkınca tek çıksın. Son olarak da z küp artı 5, z küp artı 5 ne olacak? Tek olacak. Şimdi zaten 5 tek sayı. Sonucunda tek çıkabilmesi için bak 3 de pozitif olduğundan dolayı bunu da görmezden gelebilirim. Z demek ki çift olsun ki çiftle tekin toplamı tek olsun. Bak bunları tablo şeklinde gösterecek olursak şöyle daha da görmesi güzel olacaktır.
X'i ne bulduk arkadaşlar? Bakın X'i tek bulduk. Y'yi bakın çift bulduk. Z'yi de bakın çift bulduk. Tamam. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Birinci öncüle bakalım şimdi. X'i ne bulmuştum? Tek. Y'yi ne bulmuştum? Çift. Z'yi de çift buldum. Bunların hepsini topladığım takdirde tekle çiftin toplamı tek. Tekle bakın çiftin toplamı ne olacak arkadaşlar? Tek olacak. Bu da tek demiş zaten. Demek ki birinci öncülümüz doğru. 2'ye bakalım. Bakın X tek, Y çift, Z de çift. Tekle çiftin çarpımı zaten çift. Çiftle çiftin toplamı da arkadaşlar sonuç çift olacak. Bu da çift demiş zaten. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Şunları bir silelim. Üçüncü öncüle bakalım. Hatta şurada değerlendirelim ya. X çarpı Y artı Z. Bu da neymiş? Ne olacak arkadaşlar? Bakalım. X tek değil mi? Evet. Y ne? Çift. Z ne? Çift. Şimdi çiftle çifti toplayınca çift. Burası da tek zaten. Tekle çifti çarpınca çift olacak. Bu ne demiş? Tek demiş. Üçüncü öncül yalan. Demek ki buna göre doğru cevabımız bakın 1 ve 2. Yani D şıkkı. Geldik şimdi 5. sorumuza. Sıfırdan farklı A, B ve C tam sayıları için diyor. Bu ifade eşitlik veriliyor. Buna göre A, B ve C sayıları için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi böyle rasyonel bir ifade gördüğün zaman arkadaşlar hemen ne yapacaksın? İçler dışlar çarpımı yapacaksın. Bak bunun altında 1 var. 1 ile 2A artı 3'ü çarparsam yine 2A artı 3B gelecek. 4 ile C'yi çarparsam 4C gelecek. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edecek olursan buradaki 4C 4'ten kaynaklı olarak ne olacak arkadaşlar? Daima çift olacak. Burada da aynı şekilde 2A ifadesi 2'den kaynaklı olarak burası ne olacak? Çift olacak. Ben çiftle neyi toplarsam sonuç çift çıkar? Çift. Dolayısıyla arkadaşlar 3B ifadesinin 3B ne olması lazım? Çift olması lazım. ABC tam sayı demiş ya bu, bak burada. 3 tam sayı demiş ya. O zaman ne olacak arkadaşlar? B 3 tek sayı. Demek ki sonucun çift çıkabilmesi için B'nin ne olması lazım? Çift olması lazım. Bak B çift olacak. Peki ben A ile C hakkında bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Niye? Bak A tek de olsa çift de olsa şu önündeki 2'den kaynaklı olarak sonuç daima çift çıkıyor. C de aynı şekilde A, tek de olsa çift de olsa önündeki 4'ten kaynaklı arkadaşlar ne oluyor? Sonuç daima çift çıkıyor. Ama ben şunu kesinlikle ama kesinlikle biliyorum ki B'yi ne buldum? Çift buldum. Tamam. Dolayısıyla bakın B çift tam sayıdır olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 6'ya. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere diyor. Tamam. Olduğu biliniyor. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur. Bak her zaman ifadelerinde çok dikkatli olman lazım. Demek ki birden fazla alternatif var. Bunun için tablo şeklinde bütün alternatifleri dökmen lazım. Anlaştık mı? Evet. Ben sana alıştıracağım zaten. İstemesen de alışacaksın bu tablo yöntemine. Tamam mı? Çünkü olayı bütünce görüyorsun tabloda. A var, B var, bir de C var. Hemen çektik çizgimizi.
Şimdi arkadaşlar A artı C şurada yapalım. A artı C neymiş? Tekmiş. Dolayısıyla bunun tek olabilmesi için A çift olursa C tek olursa çiftle tekin toplamı ne çıkar arkadaşlar? Tek çıkar. Tamam. Peki A tek C çift olursa tekle çiftin toplamı yine tek olur. Dolayısıyla buradaki iki ihtimali ne yapalım? Yazalım. Bak A çift olursa C ne oluyor? Tek oluyor. A tek olursa C ne oluyor arkadaşlar? Çift oluyor. Tamam. Şimdi bir de ne bilgisini biliyorum? B artı C. B artı C de neymiş arkadaşlar? Çiftmiş. Anlaştık. Dolayısıyla şimdi ya ikisi de tek olacak. Çünkü tekle tekin toplamı çift olur. Ya da ikisi de çift olacak. Niye? Çiftle çiftin toplamı çift olur. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bak B tek olduğu zaman C de tek oluyor. Tamam. Bak C tek olunca B de tek olacak değil mi? Evet. Dolayısıyla burada böyle. Peki C çift olursa, bak C çift olursa o zaman B de çift oluyor. Dolayısıyla bu şekilde olacak. İki ihtimalli bir tablomuz olmuş oldu. Her zaman dediği için bu iki tabloyu da ne yapacağız? İki ihtimalimizi değerlendireceğiz daha doğrusu. B çarpı C çarpımı çift tam sayıdır. Bakın B ile C. Şimdi şu ilk durumu değerlendirsem ilk durumda bak B ile C tek. İki tane tek sayının çarpımı tek oluyor arkadaşlar. Daima bak çift olmadı. Demek ki daima çift olmuyormuş. Alttaki durumu değerlendirsem çift oluyor. Ama demek ki her zaman çift olmak zorunda değilmiş. Tek olduğu durumda oluyor. Dolayısıyla birinci öncül yalan. 2'ye bakalım şimdi. A çarpı B çarpımı çift tam sayıdır. Şimdi A çarpı B. İlk durumda arkadaşlar A çift, B tek, çiftle tekli çarparsam çift. Alttaki durumda değerlendireceğim arkadaşlar. Birisi çift diye hemen cevabı atlamayacağız. Alttakini de değerlendireceğiz. A tek olursa bu sefer B çift oluyor. Tekle çiftin çarpımı çift. Bak iki tane ihtimalimiz vardı. İki tane durumda da çift olduğundan dolayı bakın ikinci öncülümüz doğru demek ki. Şimdi 3'e bakalım. 3'e bakalım. A artı B artı C toplamı tek tam sayıdır. İlk duruma bakıyorum arkadaşlar. Bu çift, bu tek, bu da tek. Topladığım takdirde bakın çiftle tek toplarsam tek, tekle şuradaki teki toplarsam çift. Tamam. Ama hemen atlamayacağım. Ha bak çift, bir tane çift buldum ya, bak burada tek tam sayı demiş. Bak ben burada çift buldum. Dolayısıyla arkadaşlar bu da her zaman demek ki sağlamıyormuş. Tamam. Her zaman sağlayan hangisiymiş? Yalnız 2 olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Bence gayet güzel sormuşlar. Geldik şimdi 7. soruya. A bir tam sayı olmak üzere. Bak ne kadar önemli bir bilgi. Tamam. Buna göre yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi kesinlikle kesinlikle tek tam sayıdır? Yani kesinlikle diyorsa arkadaşlar biraz dikkatli olacağız.
Evet. Şimdi A tam sayı. Tam sayıların içerisinde negatif sayılar da var mı? Var. Dolayısıyla arkadaşlar A burada bakın kuvvette ya. Kuvveti negatif olduğu zaman bunun tekliğinden ya da çiftliğinden her zaman bahsedemeyiz arkadaşlar. Niye? Bak A'yı örnek olarak ne alayım? Eksi 2 alayım. Dolayısıyla 2 üzeri eksi 2 ifadesi gelecek. Peki bu neye eşitti? Bu da 1 bölü 4'e eşitti. 1 bölü 4 tek ya da çift diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Dolayısıyla bunun bir kesinliği yok. Ben A'ya pozitif tam sayı verirsem problem olmaz. Problem olmaz. Tamam mı? Ama A negatif de olabilir. Niye? Çünkü A bir tam sayı. Tam sayıların içerisinde negatif sayılar da var. İkinci öncüle bakalım. A kare artı A artı 1. Burada arkadaşlar A ortak parantezine alacak olursam burada iki tane A olduğundan dolayı bir tanesini kapının önüne attım. Burada A kaldı. Diğerinin önünde bakın burada 1 çarpanı var. Dolayısıyla A'yı kapının önüne atmıştım. Burada ne kaldı? 1 kaldı. Artı 1. Şimdi arkadaşlar bak A ile A artı 1 ardışık sayı değil mi? Evet. Ardışık sayıların çarpımı daima çift değil mi? Evet. Bir de arkadaşlar tek sayı. Çiftle teki toplarsam tek olacak. Ben de zaten teki arıyorum arkadaşlar. İkinci öncül demek ki daima tek sayı. 3'e bakalım. Şimdi arkadaşlar 3A. Ben şimdi A'yı bilmiyorum ya. A ya tek olacak ya da çift olacak değil mi? Tam sayılar ya tek sayılardan ya da çift sayılardan oluşur. O zaman iki ihtimalde değerlendireceğim. Bak 3A eksi 4. Acaba ne olacak? A tekse bak A'ya ilk başta tek verelim. 3 tek sayı ya. A'ya da tek verdim. Eksi 4 de çift sayı. Tekle teki çarpınca tek. Eksi çift. Bak buradan ne geldi? Tek geldi. Ama hemen ilk durumda tek geldi diye bu da kesinlikle tek diyemem arkadaşlar. Bir de A'ya ne vereyim? Çift diyeyim. Dolayısıyla bak 3 zaten tek sayı. A'ya çift veriyorum şimdi. Eksi 4 zaten çift sayı. Tekle çifti çarpınca çift. Burası da çift. Çiftten çift çıkarsa çift. Bak bir tek çıktı, bir çift çıktı. Demek ki kesinliği yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu elenecek. Tamam. Şimdi dördüncüye bakalım. Bakın A ne olursa olsun. Şuradaki 4 çarpanından ötürü bunun sonucu daima çift olmaz mı? Evet. 5 de zaten tek sayı. Çiftten tek çıkarsa tek olur arkadaşlar. Ben de tek istiyorum. Demek ki kaç tanesi diyordu? 2 ve 4, yani 2 tanesi arkadaşlar daima tek sayı olmuş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik şimdi 8'e. X, Y ve Z sıfırdan farklı doğal sayılar olmak üzere. Bak sıfırdan farklı olacak, bir de doğal sayı olacak. İki tane kriter var. Böyle olduğu zaman ne dedik? İçler dışlar çarpımı yapın dedik değil mi? Bak bunun paydasında 1 var. İçler dışlar çarpımı yaparsam 1 ile x artı 1 çarpı y artı 3'ü çarparsam yine bu olur. Z ile de z artı 1'i çarpacağız. Bakın şurası parantez içinde değil he. Aman aman. Aman aman. Farklı şeyler. Şöyle bir geri alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak z ile z artı 1 ardışık sayılar değil mi? Evet. Ardışık sayıların çarpımı daima çift olmayacak mı? Bak burası çift oldu. Tamam.
Şimdi bak buradaki 3 de tek sayı değil mi? Evet. Tek sayıyla neyi toplarsam ben çift olacak? Tabii ki tek sayı. Demek ki şurası bütün olarak şu altını çizdiğim yeri ne olması lazım? Tek olması lazım. Yani x artı 1 çarpı y'nin ne olması lazım? Tek olması lazım. Şimdi buna göre arkadaşlar sonucun tek çıkabilmesi için çarpım durumundaki ifadelerin her çarpanın ne olması lazım? İkisinin de tek olması lazım. Şuranın da tek olması lazım. Şimdi y'nin tek olması gerektiğini anladık. X artı 1 de tek olacak. Burada bir tek sayı. Sonuçta tek sayı çıkacaksa x demek ki ne olması lazım? Çift olsun ki çiftle tekin toplamı tek çıksın. Dolayısıyla x ve y'yi biz ne yaptık arkadaşlar? Bakın bulduk. X'i ne bulduk? X'i çift bulduk. Y'yi de zaten burada tek olarak bulmuştuk. Hangileri kesinlikle tek tam sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın x artı y artı z. X'i biliyorum çift. Y'yi biliyorum tek. Z ile hakkında bir şey söyleyebiliyor muyum? Hayır. Z hakkında hiçbir şey konuşmadık arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü Z ne olursa olsun bak bunların çarpımları sadece ardışık sayılar olduğundan dolayı çift sayı olur. Ama Z hakkında bir şey bilmiyorum. Bilmediğimden dolayı bunun sonucunda ne olduğunu bilemem. Tamam. Bunun bir kesinliği yok. Şimdi 2'ye bakalım. 2'ye bakalım arkadaşlar. X üzeri y diyor. Bak şimdi sıfırdan farklı doğal sayılar ya. Doğal sayılar normal şartlar altında arkadaşlar sıfırdan başlamıyor mu? Evet, bu şekilde sonsuza kadar gidiyor değil mi? Ama sıfırdan farklı dediği için kümemizden sıfırı atacağız. Dolayısıyla geri kalan sayılar hepsi pozitif olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar bakın ne oluyor? X çift. Şöyle yazıyorum. Y de tek sayı artı Y tek sayı. Z'yi bilmiyorum. Z'yi bilmiyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi ama sonuçta doğal sayı olacak. Yani pozitif sayı olacak. Şimdi çift bir sayının kuvveti, tek kuvveti ne olacak arkadaşlar? Daima çift olur. Tamam mı? Çünkü bak buradaki tek ifadesi arkadaşlar negatif de olsaydı bak o zaman işler değişirdi. Ama bak ben burada pozitif olduğunu biliyorum şuradaki kümeden dolayı. Tamam mı? O yüzden sonucu çift diyebilirim. Artı buradaki tekin herhangi bir kuvveti arkadaşlar ne olacak? Tek olacak. Sebebi ne? Çünkü arkadaşlar bak buradaki kuvvet z değil mi? Evet. Ben z'nin de şuradaki pozitif sayılardan bir tanesi olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bunlar pozitif olduğu zaman üstlerini zaten ben görmezden gelebiliyordum. Öyle değil mi? Dolayısıyla çiftle tekin toplamı ne olacak? Daima tek olmuş olacak. O yüzden ikinci öncülümüz olacak. 3'e bakalım şimdi. X çarpı Z. Bak ben X'in çift olduğunu biliyor muyum? Evet. Z'nin ne olduğunu bilmiyorum. Artı Y'nin de tek olduğunu biliyorum. Şimdi Z'nin ne olduğunu bilmiyorum ama X çift olduğundan dolayı çiftle bir sayının çarpımı daima çift olacak. Artı Y de zaten tekti. Çiftle tekin toplamı da tek olacak arkadaşlar. Bak bu da tek oldu. Demek ki 2 ve 3. öncüller kesinlikle tek oluyormuş. Doğru cevabımız D şıkkı. Bence bu da güzel.
Geldik şimdi 9'a. X negatif bir gerçel sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi negatiftir? Bak x negatifmiş. Bak bu şekilde gösterebilirim. Ya da x'i şöyle negatif sayı olarak alabiliriz. Tamam. Şimdi arkadaşlar x negatif ya. Evet. Negatif sayının küpü ne olacak arkadaşlar? Bak kuvveti tek sayı olduğundan dolayı sonuç negatif olacak. Değil mi? Önünde de bir eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Sonuç demek ki bunun pozitif çıkıyor arkadaşlar. Ben negatif arıyorum. Dolayısıyla bu gitti. Bak x negatif değil mi? Evet. Eksi. Eksinin eksiye bölümü de artı olacağından dolayı arkadaşlar bakın bunun sonucu da pozitif oldu. Dolayısıyla ben negatif arıyorum. Bu da gitti. Şimdi x negatif bir sayı. 5. yani tek kuvvet olduğundan dolayı negatif bir sayının tek kuvveti negatifti. Değil mi? Evet. Dolayısıyla bak bunun sonucu negatif olacak. Burada da önde de bir tane eksi var arkadaşlar. Dolayısıyla eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Şimdi bir de artı bir sayı. Artı bir sayının artıya bir sayıya bölümü de arkadaşlar artı olacağından dolayı bunun sonucu da pozitif çıktı. Dolayısıyla bunu da eledim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak buradaki sayı ne olursa olsun. Bak ne olursa olsun. Şuradaki çift kuvvetten dolayı sonuç pozitif olmayacak mı? Evet. Bunun önünde de bir eksi var. Eksi ile artının çarpımı eksi olacak arkadaşlar. Bakın negatif olanı bulduk. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Şimdi şuna bakalım. Şimdi x negatif değil mi? Evet. Önünde de bir tane eksi var. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Artı bir sayının zaten arkadaşlar hangi kuvvetini, pozitif kuvvetini de alsam, negatif kuvvetini de almış olsam sonuç zaten artı çıkacak. Tamam. Dolayısıyla bunu da elemiş olduk. Geldik şimdi 10. soruya. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere. Yani reel sayılar. Tüm sayılar aklımıza gelecek. Olduğuna göre A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapacağız hemen? Tablo yapacağız. A, B ve C. Çizgimizi de çekelim şöyle. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar nereden başlayacaktık? Kuvveti çift olanda. Sebebi ne? Çünkü arkadaşlar bir sayının negatif bir sayının çift kuvveti de pozitif yapar. Pozitif sayının çift kuvveti de pozitif yapar. Değil mi? Her halükarda kuvveti çift olan sayının sonucunu biz biliyoruz ki pozitif. Garantilerden başlıyoruz önce. Şimdi bak burada dördüncü kuvvet var. Bir de burada ikinci kuvvet var. Şimdi şurada daha az eleman olduğundan dolayı buradan başlayalım. Şimdi A'nın ne olduğunu ben bilmiyorum ama şuradaki dördüncü kuvvetten dolayı sonucu kesinlikle artı olacak. Bakın 3 burada arkadaşlar pozitif sayı olduğundan dolayı görmezden gelebilirim ben bunu. Dolayısıyla artı bir sayıyla eksi bir sayıyı çarparsam ben sıfırdan küçük olacak. Dolayısıyla B'nin işareti ne olacak? Negatif olacak. B'yi bulduk. Şimdi şuradaki işaret B ile C'nin çarpımı pozitif değil mi arkadaşlar? Evet. Peki ben B'yi negatif bulduysam C de negatif olsun ki iki tane negatif sayının çarpımı pozitif olsun. Bak C'nin işaretini de çaktırmadan bulduk burada.
Sonuncusuna bakalım. Şimdi arkadaşlar bak buradaki kareden dolayı bunun sonucu zaten daima pozitif. C'nin işaretini buldum. Eksi. Artı ile eksiyi çarpınca bak burası eksi oldu. A demek ki A artı olmalı ki artı ile eksiyi çarpınca sıfırdan küçük çıksın. Bak A'nın işaretini de bulmuş olduk. Dolayısıyla A, B, C'nin işaretleri sırasıyla artı, eksi ve eksi olacak. Hangisinde var arkadaşlar? Bakın D şıkkında var. Geldik şimdi 11. sorumuza. X küçüktür 0 küçüktür Y olmak üzere. Aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın hemen cevabın şöyle D olduğu biraz sırıtıyor. Değil mi? Niye? Şimdi arkadaşlar bak x sıfırdan küçük olduğu için bu küçük sayı, y de sıfırdan büyük olduğu için bu büyük sayı. Şimdi bak büyük sayıdan küçük sayı çıkmış. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa daima pozitif olmaz mı? Bak sıfırdan büyük oluyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Ama biz diğerlerini de açıklayalım. Şimdi x arkadaşlar negatif bir sayı değil mi? Y de sıfırdan büyük olduğundan dolayı pozitif bir sayı. Negatif bir sayıyla pozitif sayıyı toplayınca daima sıfırdan büyük mü olur? Hayır, biz sıfıra eşit olabildiği durumları konuşmuştuk değil mi? Yani bunun sonucu valla sıfır da olabilir, negatif de olabilir, pozitif de olabilir. 3 duruma 3 ihtimalli durum arkadaşlar yani burada. Dolayısıyla bu olmaz. Şimdi x dediğimiz küçük sayı, y dediğimiz büyük sayı. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç ne çıkar? Negatif çıkar. Burada pozitif demiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yalan. Bakın x ne olursa olsun şuradaki kareden dolayı bunun sonucu, sonuç kısmı artı olacak. Y de zaten sıfırdan büyük. Dolayısıyla y de büyük olacak. Artı ile artıyı çarpınca artı olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu sıfırdan küçük demiş. Yani negatif demiş. Dolayısıyla bu da yalan. E'ye bakalım. X zaten negatif. Y de pozitif. Eksinin artıya bölümü sonuç olarak eksi olacağından dolayı bak burada sıfırdan büyük demiş arkadaşlar. Yani pozitif demiş. Dolayısıyla E şıkkı da yanlış. Oluyor değil mi? Bence oluyor yani. Geldik bugünkü son sorumuza. Olmak üzere aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle pozitiftir diyor. Tamam. Bak x negatif, y pozitif, z de pozitif. Sıfırdan büyük oldukları için. Şimdi böyle deneme sorularında ne yapacaksın sen? E'den başlayacaksın. Bir başlayalım ama ben sana hepsini açıklayacağım tabii ki. Şimdi x negatif, y pozitif. Eksi bir sayı, eksiyle artıyı çarpınca sonuç ne olacak? Eksi olacak. Bak pay kısmı negatif oldu. Şimdi x dediğimiz arkadaşlar küçük sayı değil mi? Negatif sayı sonuçta. Y de pozitif sayı. Küçükten büyük çıkarsa arkadaşlar bakın burası da negatif oldu. İki tane negatif sayıyı birbirine böldüğüm zaman eksinin eksiye bölümü ne olacak? Artı olacak. Ben de zaten pozitif olanı aramıyor muyum? Evet, bak cevabımız E şıkkı. Ama ben diğerlerini de açıklayacağım sana. Şimdi bakalım x negatifti, z pozitifti. Eksi bir sayıyla artı bir sayıyı topladığın zaman arkadaşlar sonuç bilebilir miyim ben? Burası bilinmez. Dolayısıyla sonucu da ben kestiremem. Çünkü x artı z toplamları negatif sayıyla pozitif sayıyı toplayınca 0 olmuş olsa sıfırın bir sayıya bölümü ne olacak? 0 olacak. Değil mi? Dolayısıyla bak pozitif olmuyor. O yüzden D şıkkını eledik.
Şimdi Z'ye bakıyorum. Z büyük sayı, Y küçük sayı. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa burası pozitif olur. Şimdi X küçük sayı, Y büyük sayı. Küçükten büyük çıkarsa arkadaşlar ne olacak? Eksi olacak. Artının da eksiye bölümü şuradaki bölüden dolayı ne olacak? Sonuç eksi çıkacak. Ama ben pozitif olmasını istiyorum. Dolayısıyla C şıkkında elemiş oldum. B'ye bakalım. X negatif, Y pozitif, Z de pozitif. Eksi ile eksiyi çarpınca artı, eksi ile artıyı çarpınca eksi, eksi ile artıyı çarpınca yine eksi. Bak pay kısmı eksi oldu. Y ile Z. İkisi de pozitif değil mi? Evet. Pozitif sayıyla pozitif sayıyı toplarsam bak bu artı oldu. Şimdi eksinin artıya bölümü de ne olacak? Eksi olacak. Ben pozitif arıyorum. Dolayısıyla B şıkkı da gitti. Buraya bakalım. X ile Y'nin toplamı. X negatif, Y de arkadaşlar pozitif. Eksi bir sayıyla artı bir sayıyı toplayınca sıfır olma durumu bile var ya. Dolayısıyla burası bilinmez arkadaşlar. Niye? 3 ihtimalli durum. Negatif de çıkabilir, pozitif de çıkabilir, sıfır da çıkabilir. Dolayısıyla bunu da elemiş oldum. Full çıktı mı? Çıktıysa yorumlar kısmında belirt arkadaşlar. Tamam mı? Çok güzel iş yaptın demektir. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol tekrar etmeyi ve ders çalışmayı unutmayın.